Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada kalmıştık. The FAA requires 30 min of additional, orada minutes diyebiliriz. Minutes of additional cruise fuel for daytime flights under visual flight rules VFR and 45 minutes of fuel at night or under instrument conditions IFR. Şimdi FAA burada Federal Aviation Administration, yani Federal Havacılık İdaresi olarak geçiyor. Require burada ihtiyaç duyuyor, yani böyle ne denir, hava yollarına bunu koşul sunuyor. Bunu yapmaları gerekiyor yani. 30 dakika ek olarak cruise fuel, işte düz uçuşta, yukarıda bahsetmiştik ya bir önceki videonun sonunda. 30 dakika burada bir de daytime flights, normal gündüz uçuşlarında ekstra 30 dakika uçuş yapmış gibi yakıt almalarını istiyor. Bunu da işte Visual Flight Rules, görsel uçuş kuralları. Visual'dan kastı gün içi olduğu için diyebiliriz. Bunun kısaltması da VFR. Ve 45 dakikada gece uçuşları için de 45 dakika ekstra yakıt almasını gerektiriyor veya bunu işte gece veya under instrument conditions. Burada instrument işte enstrüman da diyebiliriz. Enstrüman uçuş koşulları, cihaz koşulları da diyebiliriz. Bunda IFR, IFR kısaltması. Yani gece özet olarak 45 dakika ek uçuş yapacakmış gibi yakıt alıyoruz. Gündüz ise 30 dakika uçuş, ekstra uçuş yapacakmışız gibi yakıt almamız gerekiyor FAA'ye göre. Under commercial IFR regulations, you also need fuel to fly to an alternate airport after loitering and attempting to land at your intended destination. Under bir şeyin altında commercial, burada ticari IFR neydi? Instrument conditions, ya bunların altında, bu kuralların içinde diyebiliriz. Regulations, işte bu düzenlemeleri. You also need, sen ayrıca yakıta ihtiyacın var. Ne için? To fly an alternate airport. Alternatif bir havaalanına uçmak için ekstra bir daha yakıta ihtiyacımız var. Neden sonra? After loitering. Loitering neydi? Oyalanmaydı. Ve şurada zaten bahsediyor. And attempting to land at your intended destination. Senin işte amaçladığın, istediğin mesafede iniş, landing de burada uçağın havaalanına inmeye isteği, girişimi için ekstra yakıt da gerekiyor. Burada bak attempt to land. Sonra tekrar tırmanıyor. Sonra tekrar iniyor. İnişte de yine loitering olayı var.
Bunları inceleyelim. Simple Cruise, bu basit bir normal gidiyoruz, kalkıyoruz ve ulaşıyoruz. Bunu inceleyelim. Bunları ayrı ayrı bakalım. İlk önce take off. Havalanıyoruz. Şurası havaalanındayız. Sonra climb, tırmanışa geçiyoruz. Belli bir irtifaya ulaştıktan sonra normal düz uçuş. Cruise dediğimiz. Daha sonra burada descent, alçalma demek. Alçalıyoruz. Tam iniş yaparken işte direkt iniş yapamıyoruz. İşte oradaki trafiğe göre biz loiter dediğimiz bu oyalanıyoruz, yani havaalanı etrafında dönüyoruz. Ondan sonra landing, iniş yapıyoruz. Commercial transport'a bakalım. Burada ticari ulaşım. İlk önce yine havalanıyoruz. Yani burada take off. Sonra climb, tırmanma var. Belli bir irtifadan sonra cruise, düz uçuş. Sonra iniyoruz. Biz inmek istediğimiz havaalanı burada normalde. Yine dönerken burada bir trafikten dolayı loiter, oyalanma, dolaşma var. Sonra attempt to land ve inme girişiminden sonra ama burada inemiyoruz bir sorundan dolayı mesela. İşte bir kapandı mesela. Sonra tekrar tırmanıyoruz. Divert'ta yönlendirme. Hani şey demiştik ki en yakın başka havaalanına gidecek de yakıt alacağız. Burada divert o. Oraya yönleniyoruz. Yakınsa mesela çok fazla yükselmemize gerek yok gibi. Mesela Türkiye'deki şehir arasındaysa çok fazla uçak yükselmez. Zaten tırmandıktan sonra 5-10 dakika düz uçuş, sonra tekrar alçalıyor. Loiter yine bu havaalanı trafiğine göre bir oyalanma var. Ondan sonra iniş yapıyor. Ticari ulaşımda da bu şekilde. Buraya bakalım, low level strike. Burada düşük, düşük seviyede vurma. Mesela bu yangınlar için de kullanılabilir belki ama genellikle savaş uçakları için kullanılıyor. Hatta resmini göstereyim. Mesela low level strike dediğimizde hani iniş yapıp yakınlaşıp işte füze, bomba artık ne fırlatıyorsa fırlatıp sonra tekrar yükselip geri gidiyor. Havalandığı, kalktığı havaalanına genellikle geri gidiyor. Burada örnekte gösterildiği gibi. Burada ne yapıyormuşuz yine? Havalanıyoruz, tırmanıyoruz, cruise out. İşte burada dışarı doğru, hedef neyse oraya doğru bir düz uçuşumuz var. Sonra iniyoruz. Yine loiter, burada oyalanma olabilir hedefin durumuna göre. Sonra yine iniş yapıp weight drop'tan kastı burada ağırlık düşüyor. Yani füze, bomba bir şey atıyoruz. Uçaktaki toplam ağırlık düşüyor. Sonra tekrar yükseliyoruz. Tırmanışa geçiyoruz. Cruise back dediği havaalanına geri gidiyoruz. Sonra iniş yapıp loiter'ya duruma göre oyalanıp landing, inişimizi yapıyoruz.
Son olarak da buraya bakalım. Air superiority burada hava üstünlüğü demek. Yani iki uçak burada yerde, karadaki bir hedefe biz işte füze bir şey fırlatıyoruz. Burada ise havada iki uçak birbiriyle savaş halindeyse neler oluyor? Nasıl bir uçuş gerçekleşiyor? Ya take off havalanıyor, climb tırmanıyor, cruise out yine belli bir işte savaş noktasına, çarpışma noktasına gidiyor. Combat burada. Combat çarpışma var, savaş var. Ve bu arada da işte füzelerini, füze ve bomba olmaz. Füze atıyorlar. Eğer işte düşmezse, görev başarılıysa sonra cruise back geri gidip sonra yine onay oyalanıyor havalanın yoğunluk durumuna göre ve inişini gerçekleştiriyor. İşte typical mission profiles for sizing, işte boyutlandırma için tipik görev profilleri. İşte bu profillere göre yine tasarımda boyutlandırma yapıyoruz. Buraya bakalım. The low level strike mission includes dash segments that must be flown at just a few hundred feet off the ground. Burada low level strike dediğimiz işte bomba fırlatan yere veya işte yerde bir hedefe saldıran uçak tipinde bu görevde include bir şey içeriyor. Neyi? Dash segments. Burada dash yine tire, çizgi demiştik. Çizgi segmentini içeriyor. Bu neymiş çizgi segmenti? Must be flown. Uçması gereken. Nerede? At just a few hundred feet off the ground. Yerden sadece birkaç yüz feet. Yani 3.7 feet 1 metre. 1 metreden daha yüksek. Yani 3'te birinden daha düşük mesafe. Yani 100, birkaç yüz metre yüksekte uçması gereken bir çizgi segmenti içermesi gerekiyor bu low level strike görevini. Ona göre biz tasarlamamız lazım. This is to improve the survivability. Şuna bir telaffuzuna bakayım. Survivability. Aynen. Of the aircraft as it approaches its target. This is to improve. Bu geliştirmesi için. Yani bu neyi geliştiriyor? Survive zaten hayatta kalmak demek. Bu da hayatta kalınabilirlik. Uçağın düşmemesi yani. Burada yine of the aircraft. Ne zaman? It approach yakınlaşmak demek. Its target. Hedefine yakınlaştığında uçağın hayatta kalabilirliğini, güvenliğini geliştirmektir. Yani bunun amacı bu. Çünkü hedefe yakınlaşması için alçalması gerekiyor. İşte alçaldığında da bunu tasarlarken bizim değerlendirmemiz gerekiyor. Yani alçakta da iyi bir şekilde manevra yapıp uçması gerekiyor.
Unfortunately, the aerodynamic efficiency of an aircraft expressed as the lift to drag ratio L divided by D, işte lift drag burada, is greatly reduced during low level high speed flight, as is the engine efficiency. Unfortunately, maalesef aerodinamik verimlilik, yani hava aracının aerodinamik verimliliği, burada yine iki virgül var. Expressed as the lift drag ratio. Hani burada kaldırma ve sürükleme oranı olarak açıklanan bu hava aracının aerodinamik verimliliği is greatly reduced. Çok fazla düşüyor. Burada lift kaldırma kuvveti, drag sürükleme kuvveti. Lift istediğimiz şey, drag istemediğimiz bir şey. Yani ne oldukça bir de burada during low level düşük seviyede, yani alçakta yüksek hızlı uçuşlarda o zaman lift azalıyor, sürükleme ise artıyor. As is the engine efficiency, işte motorun şeyine bağlı olarak bir de yani motorun verimliliği. Çünkü dışarıdaki hava sıcaklığı da artıyor. Mesela normalde hava aracının uçtuğu böyle 40.000 fitlerde falan dışarıdaki hava sıcaklığı eksi 50, eksi 56 derecelerde. Bu motorun içindeki dışındaki hava sıcaklığı farkın çok olması motorun verimliliğini artırıyor. Yani uçak ne kadar yüksekte uçarsa o kadar verimli. Yani yakıt daha az harcıyor. Daha az yakıtla daha uzak mesafeye gidebiliyor. Ama alçaldıkça bu verimlilik azalıyor. Buradan da onu bahsediyor. İşte bunu da göz önüne almak gerekiyor tasarlamak için. Savaş uçakları için geçerli bu. Yol uçaklarında böyle bir şey gerek yok zaten. Yine arkadaşlar bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam ederiz. Haydi görüşürüz. Bye bye.